Evde bu cilt bakımı da nereden çıktı? Ama durun bir dakika düşünün bakalım. Evimizi nasıl pırıl pırıl yapıyorsak, en güzel köşemizi nasıl parlatıyorsak, cildimiz de bizim en değerli giysimiz değil mi? Cildimize de aynı titizliği göstermemiz gerekmez mi? Cilt bakımı dediğiniz şey aslında yüzümüzün temizliğidir, bakımını yapmaktır. Tozdan, kirden, günün yorgunluğundan arındırmaktır. Sağlıklı ışıl ışıl bir cilt, insana nasıl kendini iyi hissettiriyorsa tıpkı mis gibi kokan, tertemiz bir ev gibi insanın ruhuna da ferahlık verir. Bu işte hafife almamak lazım. Baştan söyleyelim. Evimizde nasıl ki en zorlu lekelere karşı en doğru malzemeyi bulup çıkarıyorsak, cilt bakımında da doğru ürünleri, doğru içerikleri bilmek çok önemli. Öyle rastgele komşunun tavsiyesiyle krem sürmekle bu işler olmaz. Sonra bir bakmışsınız cildiniz daha sıkıntılı bir hale gelmiş. Cildimizi tanımalı, onun neye ihtiyacı olduğunu anlamalıyız. Şimdi gelelim şu aktif bileşen meselesine. Kulağa çok bilimsel ve çok karışık geliyor değil mi? Aslında hiç de öyle değil. Aslında şöyle düşünün. Bir leke çıkarıcı alıyorsunuz. İçinde o lekeyi söken özel bir madde var. İşte aktif bileşen böyle bir şey. O ürünün asıl işi yapan en etkili maddesi o aktif bileşen tam olarak budur.